Merhaba arkadaşlar. Yeni evliyiz. Kayınvalidem bizimle yaşıyor. Ben sabah erkenden işe gidiyorum. Yorgun, bitkin bir şekilde eve dönüyorum. Görümcelerim gün boyu anneleri bizde diye eve geliyor. Oturup sohbet ediyor, gülüp eğleniyorlar. Ben gelmeden hemen önce de kalkıp gidiyorlar. Arkalarında bıraktıkları dağınıklık, bulaşıklar, bardaklar hepsi bana kalıyor. Ama inanın hiç sorun etmiyorum. Sessizce mutfağı topluyor, yemeğimi yapmaya geçiyorum. Tam o anda kayınvalidemin yüzü değişiyor. Bir anda içine kapanıyor. Benimle konuşmuyor. Adeta başka birine dönüşüyor. Ama eşim kapıdan içeri girer girmez birden gözyaşlarına boğuluyor. Salona ölmüş kocasının fotoğrafını astı. Ama eşim gelince kocasının fotoğrafına bakıp "Sen sağ olsaydın böyle olmazdı. Keşke ölmeseydin, ah keşke sağ olsaydın" diye eşimin omzunda ağlıyor. Eşim o sahneyi görünce sanki evde bir gerginlik varmış gibi düşünüyor. "Ne oldu anneciğim?" diye koşup sarılıyor. Kayınvalidem ise titreyen sesiyle "Bir şey yok yavrum, çok yalnızım, çok üzülüyorum" diyor. O an sanki ben onu yalnız bırakmışım gibi görünüyorum. Sanki ben kötüymüşüm, sanki evi geren benmişim gibi. Oysa sadece ablalarım buradaydı, iyi vakit geçirdiler. Ben de bulaşık yıkıyordum diyebiliyorum. Ama eşim bana değil, hep annesine inanıyor. Artık kendimi ifade edemez oldum. Ne desem yanlış anlaşılıyor, ne söylesem bana dönüyor. Bu durumun içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Gerçekten yoruldum. Bana bir akıl verir misiniz? Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.